Selam, yepyeni bir günden merhaba. Dün vlogumu bitirdim. Bu sabah yeniden başlatıyorum. Nazarlar değmesin. Şu an hani gerçekten evde istediğim saatte, istediğim sesi çıkarabilmenin lüksünü yaşıyorum. O güzel bir şey çünkü engelleyen bir şeydi. Hani yazı zaten saymıyorum ya, çok aşırı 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 sıcaktı. Bu yaz hayatımın en sıcak, en kötü yazı olabilir gerçekten. Neyse, çok konuşmak bile istemiyorum. Yani konuşunca bile afakanlar basıyor. Şimdi İbo sabah 5'te çıktı, yola gittiler. İstanbul'da fuar var. Onun için ben de 5'ten 7'ye kadar uyuyamadım. Yani 5'te değil 4'te kalktık zaten. İbo işte hazırlandı etti derken benim de uykum açıldı doğal olarak. Gidemedim, kalktım, uyuyamadım sonra. İbo 5'te çıkınca bir 7-7.30'a kadar biraz video falan seyrettim. Dedim bir ara kalkayım hani bir ders çalışayım, bir şey yapayım. Sonra baktım uykum gelecek gibi çünkü zaten gece de 1'de yatmıştım. Yani hani masanın başında oturduğum an esnemeye başlayacağım, biliyorum huyumu. Hani bir 10-11 gibi yatmış olsaydım bir ihtimal olabilirdi. Şöyle 2-3 saat çalışıp böyle uyurdum belki ama. Neyse, biraz keyif yaptım, video seyrettim. Hatta şuna taktım kafayı göstereyim. Nuri Bilge Ceylan filmlerinin perde arkası, kamera arkasını koymuş. Böyle bayağı bir 2 saat, 2,5 saat. Geçen işte şey vardı. Hangi film unuttum. Şimdi akşam buna başladım. Bir de 1.30'da seyrediyorum tabii. O yüzden biraz da hızlı gitti. Son bir 20 dakikası kaldı. Ona bakıyorum. Yani filmleri gerçekten muazzam zaten. Arkası da <laughs> gerçekten sinir bozucu derecede titiz bir adam. Yani neden öyle mükemmel filmler çıktığı belli oluyor. Öyle. Şimdi bugün ne yapalım sizle? Günlüğümü değil. Planlayıcımı işaretleyelim. Kitabımı bunun köpak çıktısını aldırmıştım böyle. Onu yapıştıralım. Bilgilerini ve notunu yazayım. İçinde birkaç tane ya bayağı var da çok şey yapmak istemedim. Alıntıları yazayım. Ondan sonra artık Bismillah dersimize başlayalım. Bugün işte biraz gramer yazarım. Defterimi, grameri bitirmek istiyorum çünkü. İşte biraz kelime bakarım. Belki biraz reading bakarım. Belki biraz da sesli okuma yaparım. Ben yani bundan sonra zaten konuları çalıştıktan sonra atıyorum gramerde herhangi işte noun clause'u çalıştım mesela. Onu böyle karşımda hani sınıf varmışçasına, çocuklar varmışçasına ya da birisi varmışçasına anlatacağım. O zaman anlatırken insan çok daha iyi anlıyor. Bu zaten bilimsel olarak da kanıtlanmış bir yöntem. Ondan sonra artık yavaştan Böyle sağlıklı beslenme moduna da geçebilirim. Geçmemiz gerekiyor. Yani artık her yer şişti. Gerek yok. Spor yapıyoruz ama yani bu eskiden söylüyorlardı. Bu kadar bilinçsizken bir 6-7 sene önce asla inanmıyordum. Yemek yani beslenme %70, spor %30 diyorlardı. Hadi ya diyordum spor yaptıktan sonra. Hayır, <laughs> asla halledilmiyor. Beslenme işin içine girmezse olmuyor. Şimdi artık yani hayatımda ilk defa, yani ev kadını, ev hanımı olduktan sonra 17 yaşımdan beri, 18 yaşımdan beri ilk defa karı koca kendi zevkimize göre yemek pişireceğiz. Bunu da kendimize pozitif yönde çevirmeyi planlıyorum. İbo 5.30'da geliyor. Biz 5.30-6 arası yemek yiyoruz. Bu da ideal bir saat bence. Böyle gayet sebze, haşlanmış, o bu vesaire çok güzel öğünler hazırlayabiliriz. O yüzden beslenme işine de artık yavaştan girelim diyorum. Velhasıl kelam, sabah öyle yok canım onu istemiyor bunu istemiyor yok. Adam gibi yumurtamı pişirip bugün muhtemelen ya yumurta salatası yaparım ya yumurta salatası yaparım. Kafamda o var. Şu an zaten saat 11.30 mesela. Çok aç değilim. Hazırlayana kadar anca acıkırım. Sallama çay yapar mıyım bilmiyorum. Beraber yaparız zaten, görürüz. Ondan sonracıma da başlarız biraz kendimize gelip. Dün mesela kahve yapacağım deyip durmuşum. Asla yapmamışım. Fark etmedim. Yani Allah'tan öyle kahve bağımlısı değilim. Çok seviyorum ama hani içmezsem dilim ayağım titriyor modunda değilim. O da güzel. Neyse ben yine çok çok uzattım. Özlemişim, içimde biriktirmişim. Konuşasım gelmiş. Hadi bakalım. Ben şu videoyu bitireyim. Suyumu da artık düzenli içmeye, yani düzenli derken minimum 2,5 litre. Bu zaten 700-720 mililitre gibi bir şey. Hani bundan en az 3 tane içmeyi planlıyorum. Su içmezsen de kilo veremiyorsun. Bu da bir gerçek. Öyle. Hadi bakalım.
Gezinirken ne buldum? Defterlerimi dedim bir gözden geçireyim, ne oluyor ne bitiyor. Şu günlüğüm zaten, onu geçiyorum. Şu izlediğim filmler. Onları da son izlediğim filmleri ekleyeceğim. Şunlar bekliyor. Bir iki sayfa daha hazırlarım. Bu da tamam. Şunu okuma kitabı yapmıştım. Unutmuşum. Ve geçen heveslenmişim galiba. Bir Ekim, Kasım, Aralık okuma şeyi yapmışım. Listesi gibi, takibi gibi. Burada günlük okuma takibi. Kaç sayfa okudum. Buraya da işte okuduğum kitapları yazarım diye düşünmüşüm sanırım. Şuraya da hatta şeyi, buraya da şunu kendim çizmiştim, evet. <laughs> Hatırlıyorum. Ekim, Kasım, Aralık Read plan.
Buraya da kitapları komple yazıp o zaman şöyle devam edeyim diyorum ben. Şimdi buraya Savaş ve Açlar'ın yapıştırayım resmini. Ondan sonra yazayım. <clears throat> Öyle geçsin. 2 günlükte kaç sayfa okuduğumu yazayım. Tamam, kitaplarımı vesaire öyle takip edeyim. İyi olmuş bu. Bir ara üşenmemişim, yapmışım demek ki. Güzel olmuş. Buraya da böyle kitapları yazıyor idim. Bir ara şöyle yapmıştım. Çok zevkliydi ama devam edemediğim için kaldı maalesef. Kaç sayfa okudum. İşte anladınız yani. Böyle. Yani ayrı yerlere yapmak çok saçma biliyorum ama bunu böyle devam ederim. Yarım bırakamam. İki tane var nasıl olsa. Birini buraya şey yapar. Kısa bir yorumumu yaparım. Buraya da takibimi yaparım. Öyle yaparız artık. Evet. Bunda kenarları falan biraz yıpranmış ama içinde aradığım cetveli buldum. Ah.
Evet, yaptım, bitirdim. Çok uğraşıyorum sade bir şeyler yapayım diye ama ay pardon. Ama olmuyor. Olmuyor. İlla bir yerler çizilecek. İlla bir yerler boyanacak. Şunu alayım. Alıntılarını yazdım. Şuraya şöyle bir çakma kaligrafi yapmaya çalıştım. Normalde Ritz yazacaktım. <laughs> Kesmedi. Devam ettim. Şuraya çok güzel bir sticker yapıştırdım. Şunu da ilk defa kullandım bu kitaplı bantımı. Öyle. Sıradaki kitaba hazırlık olsun. Evet. Bu da böyleydi. Artık ders çalışmaya başlasak iyi olacak. Belgeselimizi de bitirdik. Daha ne olsun. Bayağı bir ara verdim. <laughs> Nuri Bilge Ceylan filmlerinin kamera arkalarına taktım kafayı. Onlara daldım, seyrettim. Karnımı doyurdum. Bir kahve içtim. Makineyi çalıştırdım, bulaşık makinesini. Bayağı bir dinlendim. Şu an saat kaç hiçbir fikrim yok. Tabletim de şarjda. Şimdi telefonu da şarja koyacağım. 20'ye düştü. Saat 7 falan şu an. Ne güzel hava artık erken kararıyor. Gecelerin uzaması günlerin uzamasından çok daha mutlu ediyor beni bu arada. Yani zaten yazı ve aşağı yukarı ilkbaharı da çok sevmediğim için. Hatta yazı hiç sevmediğim için. Neyse. <laughs> Niye buraya bağlıyorum bilmiyorum. Şimdi şöyle bir 2 saat minimum ders çalışıp muhtemelen 3 maymunu seyredeceğim. Mubi'de varmış. Ders çalışırken muhtemelen çekemeyeceğim. Çünkü şarja koyacağım telefonu ve içeri koyacağım. Burada elimin altında olsun istemiyorum. Arayan olursa falan da en azından oraya giderim yani, sorun değil. Öyle biraz defterime gramer yazayım. Belki biraz da reading kitabına bakarım.
Ondan sonra da filmimi seyreder yatarım diye düşünüyorum. Yemeği de erken yedim, güzel yedim. Saat olarak 4.30-5'e geliyordu yediğimde. İyiydi yani. Perfecto. Öyle yatarım, biraz yatakta video seyrederim. Bugün mesela yeni kitaba başlamam lazımdı, başlamadım. Bir şey soracağım size. Videoyu seyredenler duyacak bunu muhtemelen. Sizden ricam var. Şöyle bir Harry Potter aslında sadece yani her ay iki kitap okuyup, hatta bir ay üç kitap okuyup seri halinde okuma maratonu çekmek istiyorum aslında. Benim için de keyifli olur hem de motive edici olur diye düşünüyorum. İster misiniz öyle bir şey? Hani filmlerini defalarca seyretmiş ama kitaplarını okumamış birisi olarak ilk kez okuyacağım için hem tepkilerimi, düşüncelerimi sizle paylaşmak isterim. Ne dersiniz bu konuda? Fikirlerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Hangi kitaba başlayacağımı zaten daha karar veremedim. Dediğim gibi muhtemelen 2 saat çalışıp 3 maymunu seyredip yatağa geçerim. Yatakta da biraz kitap okuyup yatarım diye düşünüyorum. Belki eğer uykum gelmezse, keyfim yerinde olursa 3-4 saatte çalışabilirim. 1 saat kitap okuyabilirim vesaire. Yani bugün benim günüm, özgürüm. Yarın sabah da hiçbir şekilde uykum bölünmeyeceği için hani geç de yatsam geç kalkabilirim. Yani iş, okul vesaire olmadığı için, gidecek kimse olmadığı için özgürüm yani. Bakalım, bu keyfimin kahyası benim bugün. Canım nasıl isterse, modum nasıl giderse öyle yapacağım. Şimdi ben telefonumu şarja takayım, biraz ders çalışayım. Sonra görüşürüz tekrar. Göstereyim size defterimi. Şöyle bunu almıştım biliyorsunuz büyük defter alışverişinde. Defterimi hazırlıyorum. Hem oğlanın defterinden destek alıyorum hem kendi notlarımdan destek alıyorum. Önce tensleri yazıyorum. Onlar dursun. Sonra şimdi şurada notlarım var. Noun clause'lar, relative clause'lar vesaire. Onlara çıkardığım notlar var. Onları deftere güzelce geçireceğim. If clause'lar type vesaire. O yüzden bir taraftan hem defterim gitsin istiyorum, yani yürüsün. Bir taraftan da reading ve kelimeyi ve bir taraftan da listening yapmam <laughs> gerekiyor. Of, çok işim var. Neyse, görüşürüz. Yeniden merhaba. Şimdi sadece pasifleri ve if clause type'ları hallettim. Yarın devam edeceğim inşallah. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Evet, yarın muhtemelen noun clause'la relative clause'u hallederim diye düşünüyorum. Çok uykum geldi, artık yatmak istiyorum. Yarın görüşürüz. Günaydın. Cuma gününden selam. Ben de diyorum soğuk nereden geliyor? Kapıyı açık unutmuşum.
Işığı da açık unutmuşum. Aferin bana. Şimdi uyandım saat yani 9'a geliyordu uyandığımda, biraz yatakta Reels falan baktım. Şimdi duşa gireceğim ama önce dedim yumurtamı çıkarayım, ısına dursun. Bugün de peynirli yumurta yapacağım. Birlikte yaparız zaten, görürüz. 2 tane yeter mi acaba, bakmam lazım. Yetmez bence. 3 tane anca yeter. Peynirli yumurtamı yapayım. Bugün inşallah yani bir şeylik olmazsa full ders çalışacağız arkadaşlar. O yüzden <laughs> videonun bu kısmı tatmin olmayacaklar için şimdiden bitmiştir diyorum. Ama tabii büyük de konuşmayayım. İnşallah şey falan izlemeye dalmam tekrar. NBC videolarını. Bulaşık makinesi boşalacak. Onun dışında çok bir işim yok. Bir duşa gireyim çıkayım. Bir kendime geleyim hem. Hem de bir insana benzeyeyim şöyle, saçım başım mahvoldu. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ders çalışmayı bıraktım biraz. Videomu da bitirdim. Kitabımı aldım elime. Yalnız açınca şunu fark ettim. İçinde yazıyormuş. Şöyle göstereyim. Aynanın içindekiler ikinci kitap diye. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl gidecek, ne olacak? Selam yeniden. Şu an saat 7, 7.30, belki de 8'e geliyor, bilmiyorum. Biraz daha ders çalıştım. 50 sayfa kadar da kitabımı okudum. Biraz uzandım şöyle boş boş. Şimdi şöyle bir Mubi'de arayışa çıktım. Bir film baktım. Üç Maymun'u seyredeceğim ama şurada dikkatimi çekti. Bakalım sararsa önce bunu seyredeceğim. Sonra belki onu da seyrederim. Biraz daha kitap okuyup video seyredip uyurum herhalde. Sonra kapanışı, film hakkında bir düşüncemi söylerim. En son kapanış yaparken görüşürüz tekrar.
Canlar. Güzeller. Çok kötü olmuş ya. Kimse yok muydu hakikaten sokakta? Evlerden ses.
<laughs> Selam, cumartesi sabah. <laughs> Ay, yani arkadan gözüküyor ama kusura bakmayın artık. Ben dün film seyrettim. 3 tane falan arka arkaya film seyrettim. Hani bir tanesi kısa filmdi. Seyrettiğim filmlerin isimlerini, afişlerini şuraya koymaya çalışırım. Mubi'den seyrettim. Arka arkaya sardı. Bilmiyorum, her zaman gelmez öyle sanat filmi arka arkaya seyretme şeyi. Bir tanesi yeter artar bile. O yüzden ne kitap okuyabildim ne başka bir şey yapabildim. Kitabım da <clears throat> o gün işte 50'ye geldim demiştim. O kafi geldi yani. Bugün işte İbo geç geldi falan derken biraz sersem olduk. Gece yani yoldaydı falan, aklım ondaydı. Biraz kalktım, yattım, bir şeyler oldu. O yüzden kapanışı yapamadım. Şimdi yapıyorum. Bu iki gün benimle birlikte olduğunuz için, bana arkadaşlık ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada İbo fuardan gelirken bir sürü şey getirmiş. Yani bir sürü demeyeyim de bir şeyler getirmiş. Ben her zaman onun fuar dönüşünü bekliyorum. Egzantrik şeyler gelebiliyor. Özellikle yurt dışından ama maalesef bu İstanbul fuarıydı. Öyle çok, bir de ekonomik şartlar yüzünden herkes öyle çok bol bulamaç bir şeyler, güzel bir şeyler yapamamış ama onları da artık şimdi kapanış yapacağım için çok uzatmayayım. Bir sonraki videonun başında onları gösteririm size. İşte bu iki günlük de benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.